Webtekno Plus'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Telefonlar bildiğiniz gibi artık hayatımızın bir parçası. Hatta bir süre sonra onları bir uzvumuz gibi kullanmaya başlıyoruz. Ve gitgide hayatımızın içine giren bu telefonlar yüzünden de bana telefonun modelini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye klişeler de artık hayatımızda yayılmaya başladı. Geçmişte bildiğiniz gibi dünya liderleri hangi telefon modellerini kullanıyor diye bir video yapmıştık. Ama aslında asıl merak edilen teknoloji liderlerinin hangi telefonları kullandığı. Şimdi bakalım işi bilenler, daha doğrusu işi üretenler hangi telefonları tercih ediyor? Direkt olarak ilk aklımıza gelen ama kimsenin merak etmediği o isimden başlayacağım. Apple'ın C E O'su Tim Cook, yani bilin bakalım hangi model kullanıyor. Elbette iPhone kullanıyor ve herhangi bir modele özel bir hayranlık duymuyor. Ama yine de en yeni modelleri kullanmaktan da çekinmiyor tabii ki. Şu an muhtemelen kendisinin bir on üç Pro Max'i vardır ama evinde böyle bir dolapta bir sürü iPhone olduğuna eminim. Teknoloji deyince aklımıza gelen ilk isim son yıllarda çok fazla öne çıkan Elon Musk oluyor aslında. Kendisi aslında şu an tam olarak hangi telefonu kullanıyor bilmiyoruz ama son çekilen fotoğraflarında elinde bir iPhone on bir Pro var ama yani böyle çoktan bir şeyler almaktan çekinmeyen bir adamın da muhtemelen en yeni modeline sahip olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bu arada bu bahsettiğimiz ya da bahsedeceğimiz isimdeki insanların kullandığı telefonları biz görsel kaynaklara dayanarak buluyoruz. Ha kendileri tabii ki şu an bile yeni bir telefon kullanıyor olabilirler. Hani sürekli ama en yenisini almıştır, ama en iyisi şu an ondadır, en yüksek model ondadır falan demeyeceğiz. Sadece görsel kaynaklardan ya da onların açıklamalarına dayanarak yolumuza devam edeceğiz. Videoda şu an daha iki kişiden bahsettim ve cümleler farkındaysanız sürekli muhtemelen en sonuncuyu almıştır falan diye gidiyor. Yani birçok kişi için bunu söyleyebiliriz. Yani, yani bunu kullanıyorlarsa da başka bir şeye geçmiş olabilirler. Belki binlerce telefon kullanıyorlardır. Biz yine de sadece kaynaklara, fotoğraflara ya da o kişilerin açıklamalarına göre aldığımız bilgileri size anlatacağız. Yani sürekli muhtemelen on üç almıştır falan filan cümlesini duymayacaksınız. Tencent Games deyince hepimizin aklına muhtemelen P U B G geliyor. Ama aslında onlar çok daha büyük bir şirket. Yani kısaca şöyle anlatayım. beş yüz seksen milyar dolarla Asya'nın en değerli, dünyanın en büyük yatırım şirketi, en büyük internet ve teknoloji şirketlerinden biri, en büyük girişim sermayesi şirketlerinden biri, en büyük ve en değerli oyun ve sosyal medya şirketi. Yani Tencent Games aslında çok çok büyük bir şirket. Tencent'ın C E O'su Ma Huateng ise şu anda iPhone sekiz kullanıyor. Ben bu videoda sürekli iPhone ya da belki Samsung, hadi olmadı Xiaomi diye gideriz diye düşünüyordum ama Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang beni biraz şaşırttı ve kendisi büyük bir Asus hayranı çıktı ki zaten büyük ihtimalle Nvidia Asus ortaklığından dolayı bu oluşuyordur ama adam tabletlere bayağı bir aşık ama şu anda Asus Zenfone sekiz Flip kullanıyormuş. Xiaomi'nin C E O'su Lei Jun ise aslında Tim Cook gibi kendi markasını telefonlarını kullanıyor ama ondan biraz daha farklı bir alışkanlığı var. Kendisi zamanında paylaşım yapıyor ve bu paylaşımda masasının üzerinde Xiaomi on iki, Mi on bir Ultra, Redmi Note on bir T Pro ve Xiaomi Civi yer alıyor. Şimdi bunu paylaştı ama hangisini kullanıyormuş diye soracaksınız ama kral bu dört telefonda kullanıyormuş ve hepsini eşit derecede kullandığını ve sürekli birbirinin farklı özelliklerine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Bu özellikler neymiş? Vallahi biz de çok merak ettik. Amazon ve Blue Origin'in sahibi olan Jeff Bezos ise şu anda Amazon'un kendi üretimi olan Fire Phone kullanıyor. Ancak bu cihaz Türkiye'de satılmıyor.
Bu yeni söyleyeceğim isimde sizin de bir tahminde bulunmanızı istiyorum. Microsoft'un sahibi olan Bill Gates, ben araştırma yaparken açıkçası aklımdan büyük ihtimalle Lumia falan kullanıyordur diye düşünmüştüm. Çünkü hani Windows işletim sistemi falan filan var diye. Ama beni biraz şaşırttı. Çünkü Bill Gates kendi açıklamasında da söylediği gibi Samsung Galaxy Z Fold üç kullanıyor. Google'ın kurucuları olan Larry Page ve Sergey Brin aslında hiçbir zaman Android'den şaşmamışlar. Yani akıllı telefonlar çıktığından beri hep Android işletim sistemine sahip telefonlar kullanmışlar. Elbette Google kendi telefonu olan Pixel'i çıkardıktan sonra da ondan başka hiçbir telefon kullanmıyorlar. Google'ın C E O'su olan Sundar Pichai ise yine Pixel'in en son çıkan telefonu olan Pixel dört X Large'ı kullanıyor. Twitter'ın C E O'su olan Jack Dorsey'in bir iPhone altı S kullandığı pozu var. Ama hani şu anda hala onu mu kullanıyor tabii ki bilmiyoruz. Yine de iPhone kullanmaya devam ettiğine eminiz diyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi iPhone yani iOS işletim sistemi olan bir cihaz kullanıyorsanız Twitter'daki paylaşımlarınızda Twitter for iPhone yazıyor. Jack Dorsey'in paylaşımlarında da biz bu yazıyı görebiliyoruz. Instagram'ın sonunu getirdiği uygulama olarak bildiğimiz Snapchat'in sahibi Evan Spiegel'in ise filtrelerini denerken böyle bir çekilen fotoğraf var, bu telefonda iPhone altı S kullanıyor. Instagram hatırladığınız üzere Snapchat'teki story modunu kendi uygulaması içine entegre etmişti ve bayağı uygulamanın sonu gelmişti. Belki Evan Spiegel o zamandan beri hala geri kalıyor olabilir. Bu arada Instagram demişken Facebook'un yani yeni adıyla Meta'nın kurucusu olan Mark Zuckerberg ise Samsung marka telefon kullandığını açıkladı. Eskiden iPhone kullanıyormuş ama daha sonradan Samsung'a geçiyor. Çünkü Android'in kendisine sunduğu hizmetleri ve dünya çapında çok daha fazla tercih etmesini bayağı severek karşıladığını söylüyor. Aynı zamanda Meta üyelerinin çoğu da Android kullanıyormuş. Bu sayede bunu da öğrenmiş olduk. Telegram'ın kurucusu olan Pavel Durov ise iki bin yirmi birde bir soru cevap etkinliğine katılıyor. Burada ona hangi telefonu kullandığını soruyorlar. O da Galaxy S yirmi kullanıyorum diyor. Yani tercih ettiği telefon oymuş ama aynı zamanda uygulamayı test etmek için el altında bir de iPhone bulundurduğunu söylüyor. Uber C E O'su olan Travis Kalanick'in bir basket maçında fotoğrafı çekiliyor. Yani burada göbeğiyle de güzel bir poz vermiş ama kendisinin elinde iPhone X var. Dünyanın en büyük ikinci holdingi olan Berkshire Hathaway'in C E O'su olan Warren Buffett ise yıllardır kullandığı kapaklı telefonlarla gündeme geliyordu. Ve kısa zaman önce bu kapaklı telefon sevdasından vazgeçip kendisinin iPhone on bir aldığını biliyoruz. Ama yine de kapaklı telefonlarını hala özlediğini söylüyor. Tıpkı belki biliyorsunuzdur Chris Evans altı S kullanıyormuş. Bayağı uzun bir süre kullanmış ve telefona veda ederken bayağı bir üzüldüğünü biliyoruz kendisini ve o da iPhone on ikiye geçti diye hatırlıyorum. Yine de eski telefonunu özlüyor. Belki başka özleyenler de vardır. Tabii ki o bu videonun konusu değil. Yine de bu video buraya kadardı. Sizin de başka sorularınız, başka fikirleriniz olursa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.